Sevgili seyirciler, Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'dan ve Brüksel gündeminden sevgiler, saygılar. Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa ekranlarında her hafta Cuma günleri saat on sekizde izlediğiniz Brüksel Gündemi programının tekrarını ise yine Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da cumartesi günleri sabah saat sekizde izleyebilirsiniz. Sevgili seyirciler, Brüksel gündemini çok heyecanlı, çok sevilen bir müzik, bir sanatçı İdris Desovalı'nın kıvrak figürleriyle açtık. Gerçekten İdris Desovalı'yı böylesine oynatan bu heyecan, bu sevinç nedir? Programımızın akışı içinde bunu birlikte öğreneceğiz. Sevgili seyirciler, Brüksel önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Brüksel'in eski ve köklü spor kulüplerinden Rusas'ın düzenlediği yirmi ikinci Minikler Futbol Şampiyonası'na Eskişehir Minik Futbol Takımı da katıldı. Gerçekten Brüksel'den miniklerin şampiyonasından ilginç görüntülerimiz var, ilginç tespitlerimiz var ve ilginç röportajları ekranlarınıza getiriyoruz. Başkent Brüksel'in en eski ve köklü spor kulüplerinden Rusas futbol takımının yirmi iki yıldır aralıksız düzenlediği Minikler Futbol Turnuvası'na bu yılda çeşitli ülkelerden otuz altı futbol takımı katıldı. Brüksel Hükümeti Devlet Bakanı Emir Kır, Schaerbeek Belediye Başkan Yardımcısı Sait Köse'nin de himayelerinde gerçekleştirilen turnuvaya bu yıl Eskişehir Minik Futbol Takımı da katıldı.
Büyük ilgi gören ve miniklerin birbirinden güzel maçlar çıkardığı, dostlukların pekiştirildiği turnuva üç gün sürdü. sekiz, dokuz, on ve on bir yaş grupları üzerinden düzenlenen turnuvanın ilk günü Eskişehirli minikler de topbaşı yaptı.
Bu turnuvayı uzun zamandan beri bekliyorduk. Evet, gün geldi şu an. İlk maçımızı oynuyoruz ve üç sıfır kazanıyoruz. İnşallah böyle devam eder. Sonunda böyle güzel bitiririz.
Peki Emircan'ın iyi bir kaleci olmasını istiyor musunuz?
İnşallah olur. Elimizden geleni yapacağız.
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Eşime katılıyorum.
Evet.
Ee, İnşallah çok iyi bir futbolcu olmasını temenni ediyoruz.
Emir...
Une petite minute au secrétariat, s'il vous plaît. Adam, merci.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Perihan Özer. Oğlum Rüzas'la oynuyor. İsmi Kenan Çiftçi. Şu anda da dört sıfır yeniyoruz.
Peki, gol attı mı oğlunuz?
<laughs> Şu ana kadar daha atmadı.
Peki, heyecanlı mısınız?
Tabii ki.
Neler hissediyorsunuz?
Neler hissediyorum? Çok mutluyum, gururluyum. Oğlumun böyle bir şampiyonaya katılmasından dolayı çok sevinçliyim.
Merci.
Hey Gabi! Hey Gabi!
Bu anlamlı turnuvaya katıldığımız için çok mutluyuz. Böyle bir organizasyon beklemiyorduk biz. Ama umduğumuzdan çok çok daha güzel bir organizasyon, özellikle amatör bir kulübün bu organizasyonu yapması bizi son derece şaşırttı. Ve geldiğimizde böyle bir ortam, böyle bir e, misafirperverlik kesinlikle e, bu kadar iyi olacağını beklemiyorduk. Kafilemiz yedi tane iki bin bir doğumlu çocuğumuz var altyapıdan. on üç tane de bin dokuz yüz doksan sekizde altyapıdan öğrencimiz var, sporcu öğrencilerimiz var. üç tane çalıştırıcı geldik biz, beden eğitimi öğretmeni olarak Eskişehir'den. Ee, onlarla burada bu turnuvanın güzelliğini yaşamaya çalışıyoruz. Biz bu turnuvaya gelirken e, Anderlecht, Marsilya gibi büyük kulüplerin buraya katılacağını pek tahmin etmiyorduk. Yani biz e, mahalli bir turnuva gibi e, düşündük. Bize yansıtılan oydu. Daha sonra buraya geldiğimizde baktık ki e, bu iş gerçekten çok çok ciddi bir organizasyon. Diğer büyük kulüplerin de altyapıları buna çok büyük önem veriyor. Biz burada ilk defa katıldığımız için bu bizim için çok büyük bir deneyim oldu. Ee, burada biz Türkiye ile e, burası arasında bir farkımız kalmadı.
Alors, match treize heures trente-cinq dans quatre minutes.
Türkiye, Brüksel aynı şey. Yolda yürüdüğümüz zaman e, Türk insanlarıyla karşılaşıyoruz. Misafirperverlikleriyle, sıcaklıklarıyla karşılaşıyoruz. Ve çok bizi bu memnun ediyor. Çok mutlu oluyoruz bunları bu şekilde gördüğümüz zaman. Maçlarımıza geliyorlar. Maçlarda bize destek veriyorlar. Tribünde görüyorsunuz hepsi Eskişehir diye bağırıyor, S S diye bağırıyor. Ve bunu gördüğümüz zaman biz gerçekten çok mutlu oluyoruz. Yabancı takımlar, Fransa'daki takımlar, Brüksel'deki, Hollanda'daki takımlar bizden daha çabuk davranıp yetenekli Türk çocuklarını bizden önce keşfediyorlar. Ve altyapılarında bunları çok güzel yetiştiriyorlar. Ee, gördüğüm kadarıyla dört beş tane Türk çocuğu gelecek, yani çok çok iyi futbolcu olacak kendini gösteriyor. Bir Türk olarak bu organizasyonu gördükten sonra bu organizasyonun aynısının Türkiye'de de yapılması, büyük kulüplerde, küçük kulüplerde de yapılması. Bunu burada bir amatör takım bu şekilde üç dört ülkeyi bir araya getirip böyle bir organizasyonu yapabiliyorsa Türkiye bunun çok çok daha iyisini yapabilir. Ama ilk başta burada bir tecrübe, deneyim olması lazım. Burada gelip görmek lazım. Daha sonra bunu uygulamamız lazım. Ve bu turnuvalara e, Türk takımlarının kesinlikle altyapı antrenörlerini gönderip çocukları izlemeleri, genç yetenekleri, küçük yetenekleri keşfedip götürmeleri gerekiyor.
Début des matchs dans trois
Emir Kır ve Belediye Başkan Yardımcımız Sait Türkiye biz çok çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonu bize sundukları için, Eskişehir'den bizi misafir olarak çağırdıkları için onlara minnettarız. Bu ilk, inşallah bundan sonraki yıllarda biz bu turnuvaya davetli oluruz. Bunun da ötesinde biz kendimiz turnuva düzenlediğimiz zaman onları biz kendi evimizde, Türkiye'de misafir ederiz. Bizim turnuvamıza bekleriz, davet ederiz.
Dur be. Çok geç kalıyor.
quinze, c'est-à-dire les demi-finales, de halve finales.